Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Almanya'da maalesef üzücü bir olay meydana geldi. Bir vahşet olayı meydana geldi. Bunu üzülerek sizlerle paylaşacağım. Almanya'da kocası ve dört çocuğuyla yaşayan ve dokuz gündür kayıp olan Elif Uzunoğlan'ın kocası tarafından boğularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Almanya'nın Fehbelen şehrinde yaşayan Hüseyin Uzunoğlan yaklaşık bir hafta önce dört çocuğuyla birlikte Türkiye'ye gitti. Uzunoğlan karısının nerede olduğunu soran yakınlarına eşinin kendisini terk ettiğini, nereye gittiğini bilmediğini söyledi. Bunun üzerine karısının akrabaları durumdan şüphelendi. Türk ve Alman güvenlik güçlerine Elif Uzunoğlan'ın kayıp olduğunun bildirilmesi üzerine Alman polisi harekete geçti. Kayıp olan kadının yakınları da sosyal medya hesaplarından Elif Uzunoğlan ve kocası Hüseyin Uzunoğlan'ın bulunması için çalışma başlattı. Hüseyin Uzunoğlan'ın ifadesinin alınabilmesi için iletişime geçmek isteyen polisler şahsın izini sürdü. Hüseyin Uzunoğlan'ın Gaziantep Nizip ilçesinde bulunduğunu belirleyen Alman güvenlik güçleri Nizip Emniyet Müdürlüğü ile irtibata geçerek konuyu aktardı. Nizip Emniyet Müdürlüğü yürütmüş olduğu çalışmada Hüseyin Uzunoğlan'ı yakalayarak gözaltına aldı. İlk ifadesinde karısının evi terk ettiğini ve bir daha kendisinden haber alamadığını söyleyen Hüseyin Uzunoğlan sorgulamada karısını öldürdüğünü itiraf etti. Zanlı karısını boğarak öldürdüğünü ve Almanya'da oturdukları evin bahçesine gömdüğünü itiraf etti. Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl bir vahşettir, nasıl bir insansın sen. Dört tane çocuğunun annesini boğuyorsun, öldürüyorsun ve sonra da yaşadığın evin bahçesine gömüyorsun. Ne diyelim arkadaşlar, yani ne diyeyim ki bilmiyorum yani. Şimdi şunu söyleyebilirim. Özellikle geri kalmış toplumlarda kadın olmak çok zor bir şey. Bana göre geri toplumlarda kadınlar erkeklere göre en az beş sıfır geride hayata başlıyor.
Bunu söylerken hani sakın yanlış anlamayın. Ben bizim erkeklerimizi, bizim toplumumuzun erkeklerini kötülemiyorum. Ha, gelişmiş ülkelerde bu oran yine kadınlar geride ama bu kadar değil. Şimdi Almanya gibi bir ülkede yaşıyorsun. Bak ne güzel dört tane çocuğum var. Allah bağışlasın. Yani bu kadın sana ne yaptı da sen dört çocuğunun annesi olan bir kadını acımasızca, insanlık dışı bir şekilde boğuyorsun ve evinin bahçesine gömüyorsun. Hangi gerekçe, hangi suç ne olabilir ki sen bu insanı öldürüyorsun, canına kıyıyorsun ve bunu alıyorsun korkudan yakalanmayayım diye cesedi kaybetmek için evinin bahçesine gömüyorsun. Sonra da diyorsun ki karım kaçtı. Bu nasıl bir psikolojidir? Bu nasıl bir insanlık dışı ruh halidir? Bir sorun mu var? Evlenmek nasıl normalse boşanmak da normal. Evet. Bir insanı ölecek noktaya, öldürecek noktaya gelmişin. Boşanmak mı, öldürmek mi? Biz de bizim toplumumuzda pek çok yerde, her yerde değil. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Babalar, anneler kız çocuklarına der ki gelinliğinle gidiyorsun, kefeninle döneceksin der. Ne kadar alçakça bir laf. Ne kadar kötü bir laf. Ne kadar çocuğunu sokağa atan, çocuğundan vazgeçen bir laf. Yanlış evlilik olabilir, yanlış insan çıkabilir. Her şey olabilir. Ha bunu söylerken boşanın anlamında değil. Ya dinimiz buna izin vermiş. Ne diyorlar? Allah'ın sevmediği durumlardan bir tanesidir ama yolu var. Her şey belirlenmiş. Sen kimsin ki bu dört çocuğunun annesini boğuyorsun, öldürüyorsun? Kimsin kardeşim sen? Kimsin? Bizim toplumumuzda bazı anne babalar maalesef üzülerek söylüyorum bunları, çocuklarını adeta ölüme terk ediyorlar. Kocasından dayak yer, Eve gelir, bir şey olmaz kocandır döver, sever. Ya bu nasıl bir yaklaşımdır ya? Bu nasıl hayvanca bir bakış açısıdır? Kusura bakmayın, çok özür diliyorum ama buradayım yani bu konularda. Sen evladını bir tane adama terk ediyorsun. Döver de, söver de, ağzını da kırar, burnunu da kırar. Sahip çıkmıyorsun be vicdansız. İnsan mısın sen? Anne misin sen? Baba mısın? Kimsin sen be? Nasıl bir ahlaksızlıktır bu ya? İnsanlık mı bu ya? Nedir bu? Hangi din, hangi örf, hangi gelenek bunu söyler ya? Kabul etmiyorum kardeşim ben bunları. Çocuğunu dövüyor bir tane koca, vicdansıza düşüyor. Sen diyorsun ki bir şey olmaz kocandır. Gelinliğinle gittin, kefeninle dönersin. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir ahlaksızlık olur mu ya? Öldürmüş bak, öldürmüş. İşte pek çok bu aile için söylemiyorum tabii ki. Ayrı tutuyorum bu anlatacağım bu olaydan bağımsız. Ya çocuğu gözünün önünde göre, göz göre göre dayak yiyor. Göz göre göre işkence görüyor. Göz göre göre sadece fiziksel değil psikolojik şiddete maruz kalıyor. Sen evladına sahip çıkmayacaksın da neye sahip çıkacaksın? Onun için diyorum ki hani kadınlar gerçekten çok zor arkadaş kadın olmak. Yolda yürür, hayvanın teki bakar. Yolda yürür, hayvanın teki kendisine ahlaksız bir şekilde bir sürü teklifte bulunur, bilmem ne olur. Bir yere gider oturur, görüyorum bazen böyle. Bazen hemcinslerimden de nefret ediyorum onun için. Kadınları bakarak rahatsız ederler. Kadınları sanki böyle başka bir şeymiş gibi böyle laflar ederler, onu ederler, bunu ederler. Ya siz nasıl insansınız kardeşim ya? Nasıl insansınız ya? Ha, bunu söylerken sadece hani kadınlar, erkekler diye ayırmıyorum ama kadınların içerisinde de kötü insanlar var. Bunu da söylemem gerekiyor. Allah kimse yani öyle kadınlar var ki Allah kimseyi düşürmesin. Kimseyi düşürmesin. Öyle şeyler de var, erkeklerde de var. Hani cinsiyet ayrımı yapmıyorum. O nedenle yanlış anlaşılsın istemem söylediklerim. Ama bu olayda o kadar çok üzüldüm ki ya sen nasıl yapıyorsun bunu be kardeşim ya? Nasıl yapıyorsun ya? Hele hele şu eşine yani şiddet uygulayan ya da arkadaşlar yani yapmadık etmedik söz bırakmayanlara ya arkadaş Allah ıslah etsin ya, yapmayın yetmeyin ya, yazık günahtır ya. Ya kardeşim neyi paylaşamıyorsun? Ya anlaşamıyorsan ayrıl git, defol git kardeşim ya. Dön kapıyı git. Aç ka- Ya kusura bakmayın ama hakikaten yani acayip sinirlendim, kusura bakmayın, özür dilerim. Hani sizlerden beni pek böyle bu halde görmeye alışkın değilsiniz ama ya şu karısına, çocuğuna, hani bunları yapan, çocuğuna sahip çıkmayan, ya vicdansızın tekine terk eden, yapmayın arkadaşlar böyle şeyler. Hele hele bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar size. Bak son zamanlarda duyuyorum özellikle Avrupa'da yaşayan Pek çok aile Türkiye'den işte gelinimiz olsun bilmem ne olsun diye falan gidiyorlar, çocuklarını evlendiriyorlar. Bu e, çocukların, kızların anneleri babaları da çocuğumuz rahat etsin falan diye Avrupa'ya falan ne olduğunu bilmeden falan böyle çocuklarını veriyorlar. Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Avrupa'da falan bak çok görüyoruz, ediyoruz, sonra pişman olursunuz. Yapmayın böyle şeyler. Bilmeden, görmeden, etmeden kardeşim ne kızınızı verin ne işte oğlunuzu, kız erkek fark etmiyor arkadaşlar artık ama dikkat edin derim. Yapmayın ya, yapmayın yani. Sizden ricam şu, lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa bana kanalımızın Facebook, Instagram ve Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Ne diyeyim arkadaşlar ya? Çok üzüldüm gerçekten. Görüşmek üzere, hoşça kalın.